Merhaba, iyi günler. 13 Aralık 2025. Harika bir kış günü. Ekinler büyüyor. Doğa kendini tazeliyor. Bu sene mantar sevenler, çıntar sevenler mantara, çıntara doydu. Lodos, yağmur, lodos, yağmur. Çarşıda 500 lirayla başlayan çıntar 150-100 liraya kadar fiyat bularak devam ediyor yoluna. Daha da lodos olursa fiyatlar aşağı düşecek. Çünkü traktörle, kasalarla getiriyorlar. Meraklı olanlar alıyorlar, bilenler alıyorlar. Mantar çok dikkat edilmesi gerekli olan bir ürün. Yanlış mantarda telafi, geri dönüş yok. Tek yön. Her sene ülkemizde maalesef insanlar mantar zehirlenmesinden dolayı ölüyor. İhsan Alyanak, belediye başkanı, değerli bir büyüğümüz, İzmir'in sevdiği bir insan. <coughs> Bir oğluyla arkadaşlığım Atatürk Lisesi'nden, bir oğluyla arkadaşlığım siyasetten, sokaklara yazı yazmaktan, afiş yapıştırmaktan. Eski moda, şimdi artık geçerliliği kayboldu. Bir oğluyla da belediye başkanlığı döneminden Çiğli'de dostluğum, arkadaşlığım var. Alyanak seçimi kaybetti. Okudum, üzüldüm. Olamaz dedim. Bir hafta geçti, itirazlar veriliyor. İtiraz dilekçeleri. Bir hafta sonra bir dilekçe daha, 15 gün. 15 gün geçti. Hala ben kalbimden itiraz dilekçesi kabul edilecek. İhsan Alyanak Yüksek Seçim Kurulu kararıyla koltuğuna oturup belediye başkanı olarak yola devam edeceğiz. Öyle düşünüyorum. Bir iki ay sonra aklım başıma geldi. Kalbim o kadar üzülmüş, o kadar üzülmüş, o kadar üzülmüş. Kendi belediye başkanlıklarımda pazartesi, pazarı pazartesiye bağlayan akşam seçimi kaybettiğim zaman o kadar üzülmemiştim.
Yine yerel seçimler yaklaşıyor. Uygun görürsem, keyfim düzgün olursa bir yerden belediye başkanı adayı olmak isterim. Çünkü 200'e yakın siyasi parti var artık. Eskisi gibi dar bölgede değil, ferah, geniş bölgedeyiz. Köyleri geziyorum. Köy kahvelerini geziyorum. Mahalle kahvelerine uğruyorum. İnsanlar bir masada oturuyor. Gelişmiş teknoloji harikası, robot gibi. Önlerinde gazete yok. Gazete okuma alışkanlığı yok. Sohbet etme alışkanlığı yok. İkili, dörtlü oturanlar, okey oynayanlar, onlar bir canlı kahkaha grubu. Diğerleri artık tüfeği atmış, mermiyi tüketmiş, tüfeği duvara dayamış, çiviye asmış. Tamam. Yapacağı hiçbir şey yok. Halk eğitimin kursuna gidemez, bisiklet kursuna gidemez, yüzmeye gidemez, ava gidemez, pul toplamaya gidemez, bir çiçek geliştiremez, bir ağaç geliştiremez, bir hayvanla ilişki geliştiremez. Kendini kuşatmış, kendini kapatmış. Artık minareden selayı bekler hale gelmiş yani. Tamam. Bitmiş. Başka ülkenin emeklisi tek başına veya karı koca veya torunlarına hangi ülkeye gidebiliriz, dibini çıkarabiliriz kahkahanın, yemek kültürünün, uçak kültürünün, göllerin, kanoların, deveyle hangi ülkelerde gezeriz, lamalara hangi ülkelerde bineriz, geyikleri nerelerde görürüz, müzeleri nasıl ziyaret ederiz, kaç yıldızlı otellerde nasıl sefa süreriz, nasıl taksi kiralarız, araba kiralarız, otobüs kiralarız, paraşütle atlarız, nereden kanoyla çılgın nehirlerde kürekle mücadele ederiz, hangi yerlerde fotoğraf çekeriz, hangi yerlerden tablo satın alırız, anı biriktiririz, kitap satın alırız, buzdolabına yapıştırmaya hediyeler alırız, gelişte dönüşte akrabalara, arkadaşlara ne tür hediyeler alırız kaygısında bizim emeklilerimiz de Allah razı olsun istediklerini çoğu yapıştı. Bu gelecek diye aşağı yukarı 1940'lardan beri yazılar yazılıyordu. 40. Çatal oldu. İsmet İnönü, Adnan Menderes yol ayrımı. Köy enstitüleri kapandı. Büyük bir kitle muradına erdi. Komünist yuvalar öyle oldu. Böyle oldu. Şimdi geldiniz 2025'e.
2025'te ayrılmak gitmek yok. Bunu siz istediniz. Bunu isteyenlere söylüyorum yüzlerine. Lütfen sefasını sürün. Bir daha Türkiye Cumhuriyeti Devleti 80 milyon, 90 milyon, 100 milyon kişi böyle bir dönemi yaşamayacak. Sıkıntı yok. Particilik aramak yok. Kimseyi suçlamak yok. Karar vermek yok. Sadece olayları seyredeceğiz. Tarafsız gözle. Otobüs durağında nasıllar? Otobüsün içinde nasıllar? Covid'den sonra değerli arkadaşlarım belediye otobüsüne gelmeye başladı. Arabası olanlar. Onlara diyordum genç komünistler. Yaşı 60-70 ama geldiği bölge genç komünistler bölgesi. Artık kamuya ait belediye otobüsünde çatlatmayı öğrenecekler. Çat içeri. Öğrendiler. Evet. Şimdi yeni aşamaya geçti o genç komünistler. Yaşı 75-80 olanlar, 65 olanlar bir de düzeni eleştirmeye başladılar. Vay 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 vay. Ne kadar büyük acı. Ne kadar büyük acı. Ne kadar büyük sancı. Ne kadar büyük sıkıntı. Ne kadar büyük üzüntü. Koca bir ömür sağ değerleri savun, milliyetçiliği, dini ve muhafazakarlığı savun, kutsal aileyi savun. Ve ondan sonra gel 65-70'e, 80'e başla vır vır. Aşağıdan eleştirmeye düzeni. Vi, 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 vi. Nerede o kahramanlar 200 sene önce ölenler? 150 sene önce ölenler? Onlar insan evladı değil miydi? 100 sene önce ölenler. O 8 Mart'ta Amerika Birleşik Devletleri'nde ölenler. 1 Mayıs'ta Amerika Birleşik Devletleri'nde ölenler. Çoğu 1 Mayıs'ı Moskova işi, Rusya işi biliyor daha. Nereden niye olduğunu bilmiyor. 1 Mayıs'ın hangi ülkenin koşullarından, hangi kahraman işçilerin öldürüldüğünden bile bir haberi yok. Ha, 1 Mayıs mı? Moskova'da olmuştur, komünistlerin işidir. Kökünü bilmiyor, kökeni bilmiyor. Çünkü yeni bölgeye hoş geldin. Hoş geldin. Evet, hoş geldin. Öğrenecekler. Biz topraktan öğrendik. Tarihten öğrendik. Kendimizden öğrendik, ailemizden öğrendik, toplumsal olaylardan öğrendik. Kütüphaneden öğrendik, kitaplardan öğrendik. Hala kitap yazıyorum, hala kitap okuyorum. Oturmuş kahveye gezdiğim yerlerde, köy vermeyeyim şimdi, ismini geziyorum bir köyleri, robot gibi oturmuş. Böyle oturmuş tek başına. Hayat akıp gidiyor. Hayat sana fırsatlar sunuyor. Kokteyller var. Sergiler açılıyor. Fotoğrafla ilgili mücadele eden insanlar var. Yağlı boyayla ilgili mücadele eden sanatçılar var. Müzikle ilgili sonsuz değerler var. Saz kursları var. Ses kursları var. Bale var, opera var, Türk halk müziği var, Türk sanat müziği var. Mehter marşı var, dini müzik var. Bando müziği var. Say saydıkça için açılır.
İstanbul Barosu. İstanbul Barosu Çocuk Hakları Merkezi'nin hazırladığı rapora göre 2020-2025 döneminde soruşturma aşamasında sadece cinsel istismar nedeniyle 19.882. Sadece cinsel istismar nedeniyle 19.882. Cinsel istismar nedeniyle 19.882. Cinsel taciz nedeniyle 3657 çocuk için avukat görevlendirilmiş. Mağdurların %86'sı kız çocukları. Sohbete oturdun mu asil insanlar, namus, vatan, millet, Sakarya, her şey var. İşte İstanbul Barosu'nun raporu. Bir şehir. 81 tane daha valilik var. Binlerce ilçe var. 40 bin 50 bin arasında köy ve mahalle muhtarlığı var. Bu bir tane yerden kamuoyuna yansıyan ya diğer ilçeler, sahipsizler, susanlar, tecavüz edilenler, başka istemediği insandan doğum yapmak zorunda kalanlar, çocuğu düşüreceğim derken ölenler, aile içinde tecavüzler, aile büyükleri tarafından. Nasılız? Aklımız varsa aklımız başımıza gelecek. Aklımız yoksa söylenecek bir şey yok demektir. Güzel haberlerde buluşalım. İyi haberlerde buluşalım. Baro bize her zaman lazım. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.